Evet arkadaşlar, son günlerde siyasetin gündeminde af tartışmaları var. Tutukluların affedilmesi, özellikle çözüm sürecinin devam etmesi ve teröristlerin affedilmesi, İçeride olan teröristlerin, tutukluların dışarıya ne şekilde çıkartılacağı, hangi yöntemler kullanılacağı, nasıl bir af yönteminin geliştirileceği hakkında müzakereler yapılıyor. Bunu fırsat bilen FETÖ mensupları da biz de bu af kapsamına girer miyiz diye hükümetle irtibata geçmiş durumdalar. Aldığımız bilgilere göre hükümet şunu istemiyor. FETÖ'cülerin bu af kapsamına girmesini istemiyor. İlk etapta 50 bin kişinin serbest kalması gündemde. Bu 50 bin kişi kimlerden oluşacak? Özellikle 3 yıldan az cezası kalan insanlar, hamile tutuklular, çocuklu tutuklular, yaşlı tutuklular, hasta tutuklular, bunlar öncelenecek. Bunlar af kapsamına girecek. Sonrasında da tabii ki bu paketin içine PKK'lı teröristleri de bir şekilde dahil etmek isteyecekler. Ama hükümet FETÖ mensuplarının af kapsamına girmesini istemediğinden dolayı özellikle DEM Partili ve muhalif siyasilerin af kapsamına girmesini istemiyor. Yani Selahattin Demirtaş'ın içeriden çıkmasını istemiyor. Ümit Özdağ'ın içeriden çıkmasını istemiyor. Sebebi şu: Ruşen Çakır, Abdurrahim Semavi ile yapmış olduğu bir program var arkadaşlar. Dün yapmış olduğu bir program var. Bu programda Ruşen Çakır şunu soruyor Abdurrahim Semavi'ye. Diyor ki hükümet ve PKK tarafında bu işi bozabilecek unsurlar var mı diye soruyor Ruşen Çakır. Abdurrahim Semavi de şu cevabı veriyor. Diyor ki iyi bir işbirliği var. Bence iki taraftan da herhangi bir sıkıntı olmadan bu işi sonuca bağlayacaklar. Bakın diyor, bu işe en büyük muhalif olan isimlerden bir tanesi Ümit Özdağ diyor. Bu süreç işlediği için bu sürece muhalif olmasın diye içeride tutuluyor diyor. Ve bu sürecin sonuna kadar da içeride kalacağını düşünüyorum diyor Abdurrahim Semavi. Şu an tam olarak şekillenmiş değil affın kapsamı ama takip edeceğiz. Sizlere detaylarıyla aktarmaya devam edeceğiz. Lütfen destek verin, abone olun, yayınlarımızı beğenin ki çok kişiye ulaşsın. Analizlerimiz çok daha fazla kişiye ulaşabilsin. Vermiş olduğunuz tüm destekler için de şimdiden çok teşekkür ederiz. Kendinize çok iyi bakın. Saygılar diliyorum.